Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yarın büyük gün. Yarın Baba dizisinin ilk bölümü olacak. Gördüğünüz gibi Show TV kanalında reklam yapılıyor arkadaşlar. Baba dizisi bir Anadolu hikayesi. Çok güzel bir dizi, geleneksel bir aile, büyük bir aile ve Özge Yağız'ın da bazı karelerini, diziden olan karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sabırsızlıkla yarını bekleyelim. Çok güzel bir dizi olacağını umarız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi son zamanlar Özge Yağız'ın çekildiği dizilerde reyting nedeniyle erken final yapmıştı. Şu aralar Özge Yağız'ın yeni projesi ve yeni projesi bol reyting diliyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir dizi olur. Reytingi bol olur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.